Merhaba, bugün sizlerle öfke konuşacağız. Bizde var olan her duygunun bir işlevselliği vardır. Yani bizim bir işimize yaradığı için vardır. Öfke de bu duygulardan birisidir aslında. Fakat öfke duygusu böyle bizim çok hoşlandığımız duygu değil. Biraz daha işte nahoş algılama eğilimindeyiz. Ama öfke duygusu aslında bir şeyler ters gittiği zaman, belki bir engelle karşılaştığımız zaman ya da belki tehdit altında olduğumuzu hissettiğimiz zaman, tehlikeyle burun buruna geldiğimizde ortaya çıkan bir tepkidir aslında. Peki öfke ne zaman bir sorun haline gelmeye başlıyor? Aslında saldırganlığa döküldüğü zaman, agresyona döküldüğü zaman öfke bir sorun haline gelmeye başlıyor ve akabinde de devam eden işte kronik bir öfkeye doğru yol alıyor. Şimdi öfkenin çözümünü konuşabilmek için aslında önce öfkenin arkasındaki o nedenleri anlayabilmemiz gerekiyor. Öfkeyle ilgili bilmemiz gereken en önemli şey şudur. Öfke ikincil bir duygudur. Yani öfkelenmeden hemen önce, belki 2 dakika önce, belki 5 dakika önce, belki 7 saat önce bir olay yaşamışızdır ve biz orada bir şekilde bir incinmişlik hissetmişizdir. Bu hayal kırıklığı olabilir, üzüntü olabilir, başka bir incinmişlik duygularından birisi olabilir. Akabinde de ikincil duygu olarak öfke ortaya çıkar. Öfkeyi çözebilmek için o arkasındaki o incinmişlik duygularını iyi anlayıp iyi analiz edebilmemiz gerekiyor, yakalayabilmemiz gerekiyor. Bu da maalesef hemen olmuyor. Bir de biz toplum olarak çok incinmişlik duygularından çok haz eden, çok seven insanlar. Bunları dile getirmeyi de çok becerebilen ya da böyle yetiştirilen insanlar da değiliz. Ne demek istiyorum? Şimdi küçük bir çocuk düşünün. Başına bir şey geldi, öfkelendi. Bir arkadaşının işte zorbalığına belki maruz kaldı. Bizim ona işte tavsiyelerimiz genelde şöyle oluyor. İşte altta kalmayacaksın, ezilmeyeceksin. İşte o vurduysa sana sen de ona vuracaksın. Bu şekilde yetiştiriliyoruz aslında ve büyürken de içerideki o kızgın çocuk bir şekilde neden öfkelendiğine dair incinmişliğini fark edemeden büyümüş oluyor. Öfkeyle sağlıklı bir şekilde baş edebilmek için aslında dediğim gibi o arkadaki o incinmişlik duygularını iyi fark edebilmek gerekiyor, analiz edebilmek gerekiyor. Yani kimse bizi şu şekilde yetiştirmiyor. Hani neden öfkelendin, bir şeye mi üzüldün demiyor, denmiyor yani bizde. Doğal olarak hani o incinmişlik duygularını ifade etmek bir zayıflık olarak algılandığı için biz de neden öfkelendiğimizin arkasındaki o duyguları hani bilemeden, işleyemeden aslında bir yetişkin haline geliyoruz. Baktığımızda 30-40 yaşında yetişkinleriz aslında ama öfkelendiğimiz zaman o içeride bir 5-10 yaşında işlenmemiş çocukla hareket ediyoruz aslında. Yani toparlarsak ilk önce o incinmişliği fark edeceğiz. Bunu fark etmeyi öğreneceğiz daha doğrusu. Bu uzun bir yol. Öfkeyle ilgili insanlar işte bize geldiğinde ne yapabiliriz diye sorduklarında söylediğimiz ilk şey uzaklaşın demek oluyor. Ve bu uzaklaşın demek insanlara çok anlamlı ve mantıklı gelmiyor. Neden uzaklaşmamız gerektiğini birazcık biyolojiyle açıklayalım aslında. O zaman daha iyi anlarız. Başta dedik ki öfke bizi aslında Tehditlere karşı koruyan da bir duygu ya. Tehditlere karşı o savaş kaç mekanizmasının açılabilmesi için vücudun kortizol salgılaması gerekiyor, adrenalin salgılaması gerekiyor. Şimdi o kortizol ve adrenalin hormonları salgılandığı zaman bana bir şekilde hareket sağlayacak ve tehlikelere karşı kendi kendimi koruyacağım. Tehlike anında mantıklı düşünmemi sağlayan o serotonin hormonu salgılanan kortizol hormonu ile beraber baskılanmış oluyor. Yani ben beynimin ön tarafını, frontal lobunu, mantıklı kısmını kullanamıyorum, düşünemiyorum. Mantıklı düşünme yok. Özellikle ilk yarım saat içinde. O yüzden gerçekten çok öfkelendiğinde, yani o köprüden önceki son çıkışa girmeden önce lütfen uzaklaşın. O anda çünkü yani uzaklaşmaktan başka bir çareniz yok. Mantıklı düşünebilecek bir beyin yapınız da yok zaten o anda. Uzaklaştığınız zaman da o ilk yarım saat dediğim gibi hani çok kritik. Yani bir yerden sonra çünkü o kortizol hormonu salgılanacak, salgılanacak, bir yerde pik yapacak ve aşağı doğru düşecek. Ondan sonraki süreçte de uzaklaşırken de kendi kendimizi doldurmamamız önemli. Yani biyolojik öfke evet yarım saat sürecek. O yarım saat içinde kendi kendimizi doldurmadığımızda yarım saat sonra daha sakin, daha makul ve mantıklı düşünebilir bir hale geleceğiz. Peki o yarım saat içinde ne yapabilirsiniz? Şimdi orada vücudunuz çok böyle enerji dolu olduğu için hareket içeren bir şey yapmanız sizin için iyi olacaktır. Ya burada en iyi yapabileceğiniz şey belki dışarıya çıkıp biraz hava almak, belki küçük bir yürüyüş yapmak olabilir. Çok böyle bilişsel aktivite gerektirmeyen, daha harekete dayalı şeyler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi o yarım saatte bir taraftan kendi kendinizi doldurmak yok. Sonuç olarak öfkeyi kontrol altına aldığımızda öfke yapıcı bir duygudur. Hatta koruyucu da bir duygudur. Onu anlamak, onu yönetmek tamamen bizim elimizdedir. Ben klinik psikolog Betül Şimşek. Burada anlattığımız her şey aslında bilgilendirme amaçlı. Eğer bu konuyla ilgili yani tek başınıza buna bir çözüm yolu bulamıyorsanız tedavi amacıyla profesyonellerden destek almayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.